Bugün yüzde bir yukarı yapmış e, Teknosa. Açıkçası ben e, Teknosa tarafında da e, zayıf bir e, görünüm olduğunu söyleyebilirim. Özellikle de hissede bir milyarlık bir e, altı aylıkta bilanço var. E, zarar. Onu unutmayalım. E, onun haricinde şöyle bakalım. İşte bu zararın devam ediyor olması bir e, zafiyet hisse için. iki yüz günlük ortalamanın şu an için altında işlem görüyor. Bu da bir hisseye negatif baskı yaratıyor. Daha da e, önemlisi hisse neredeyse bir buçuk yıldır e, düşüş eğiliminde. En son geçtiğimiz yıl elli üç civarında bir zirve yapmıştı. Ondan sonra hep düşüş trendini devam ettiriyor. Belli bir kanal içerisinde. Ben o kanalı da şöyle bir çizeyim arkadaşlarımız e, grafikten daha net anlamaları açısından. Şu çizdiğim kanalın içinde e, bu hisse tam da bu kanala uyuyor, e, hareket ediyor. iki yüz günlüğe yakın olması aslında hissedeki baskıyı biraz azaltabilir. E, burada da dikkat edeceğimiz tek şey bu saatten sonra ise yirmi yedinin üzerinde kalması. yirmi yedinin üzerinde kalabilirse burada olumlu yönde yorum yapmaya başlayabiliriz.